Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yine güzel bir iğne oyası modeliyle geldim. Umarım beğenirsiniz. Modelim için iplerim hardal sarısı var yedi yüz seksen altı, taban için yeşilim var yedi yüz yirmi dokuz, kremim var yedi yüz kırk altı, eflatunum var iki yüz sekiz. Model mendilim düz renk mürdün. Ben zürafamı yapmıştım. Arkadaşlar modelime başlamadan kanalıma abone olup videolarımı beğenip yorumlarınızı yaparsanız memnun olurum. Yandaki zili aktif ederseniz bir dahaki videolarımdan anında haberdar olursunuz. Ben modelime başlıyorum. Modelim için ipimi bağlıyorum yeşil. İki tane zürafa yapıyorum. Bir, iki. Geri geliyorum. Gerideki zürafaya batıyorum. Zürafaya batıyorum. Sık iğne, sık iğne yaptım. Tekrar üç tane pırpır yapıyorum. bir, iki ve üç. Baştaki zürafaya iniyorum. Tekrar iki tane pır zürafa yapıyorum. bir, iki. Tekrar geri dönüyorum. <clears throat> Tekrar tepesindeki zürafaya batıyorum. üç tane pırpır yapıyorum. bir, iki ve üç. Tekrar önündeki zürafaya iniyorum. beş tane zürafa yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Birini bırakıyorum, bir önündekine geçiyorum. Tekrar bir geriye yuva yapıyorum. Tekrar dört tane sinek kanadı yapıyorum. Yuvanın içine bir, iki, üç, iki, üç ve dört tane sinek kanadı yaptım. Şöyle tekrar bir aşağı zürafaya iniyorum. bir, iki, üç, dört, beş. iki, dört, beş, iki, dört, beş, iki daha yapıyorum. bir, iki. Bir geridekine batıyorum. Tekrar bir geridekine, tepesine geçiyor, batıyorum. üç tane pırpır yapıyorum. bir, iki, üç. Bir aşağı önündeki pırpıra ini, zürafaya iniyorum. Evet arkadaşlar, modelimin tabanı böyle olacak. Ben tekrar öbürlerini yapıyorum. Tekrar geri geliyorum. Evet arkadaşlar, ben modelimin tabanını yaptım. Modelimin tabanı böyle oldu. Şimdi gülünü başlıyorum. Gülü için baştaki sinek kanadını ipime bağlıyorum. dört tane zürafa pırpır yapıyorum. bir, iki, üç ve dört. Pırpıra batıyorum. bir, bir önündekine batıyorum. Tekrar bir önündekine. Tekrar bir önündekine batıyorum. Tekrar batıyorum zürafaya. Şöyle. Tekrar buradaki pırpıra batıyorum. Tekrar arkasındakine batıyorum. Tekrar bir arkasındakine. İkinci zürafamı yaptım. Pırpırın tepesine batıyorum. Bir tane zürafa kaldı. İpimi bağlıyorum. Tekrar üç tane pırpır yapıyorum. bir, iki, üç. Modelimin gülü böyle olacak. İpimi kesiyorum. Krem ipimi bağlıyorum. Bir önündeki sinek kanadını tekrar dört tane pırpır yapıyorum. bir, iki, üç ve dört. Pırpıra batıyorum. Tekrar arkasındakine batıyorum. Tekrar. Yeni öğrenenler arkasını çevirebilir. Böyle. Tekrar pırpırı batıyorum. iki. Tekrar bir önündeki pırpıra batıyorum. Şöyle çevirebilirsiniz böyle arkasını. bir, iki. Tekrar bir, iki. Tepesine ipimi getiriyorum böyle. üç tane pırpır yapıyorum. bir, iki ve üç.
Evet arkadaşlar, modelim böyle olacak. Ben öbürlerini yapıyorum. Tekrar geri geliyorum. Evet arkadaşlar, ben modelimi tamamladım. Tek bir aşaması kaldı. Ortadaki zürafaya ipimi bağlıyorum. dört tane pırpır yapıyorum. bir, iki, iki, üç, dört. Modelim böyle oldu. Ben öbür gülümü de yapıp tekrar geri geliyorum. Evet arkadaşlar, ben modelimi tamamladım. Modelimin bitmiş hali böyle oldu. Ben çok beğendim. Umarım siz de beğenirsiniz. Burası arkası. Burası önü. Yapacak olanlara şimdiden kolay gelsin. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.